Ay ne manzara ne manzara, bütün İstanbul ayaklarının altında.
Ay bu evin salonuna komple bizim Bilecik sığar.
Tam bir sinema köşesi ha.
Fazla domuzlama, burası benim.
Ya şezlonga havlu mu bırakıyorsun Mösyö? Dönüşümle otururuz işte.
Ay jacuzzi de var mıdır acaba?
Jacuzziyi görse tanır sanki.
Ee, isterseniz ben yukarıya bir bakayım sevgili karıcığım.
İstemez. Ben kendim bakarım. Kocacığım.
Sevgili yeğenim konuşmuyorsa da gayet iyi duyuyor. Yani onca gün hastanede yatmış, evine gelmiş. Hiç ilgilenmiyorsunuz ki. Kime diyorum acaba? Değil mi? Annesi.
Ee, benim ben şey yapayım kızıma. Benim kızım e, tavuk çorbasını çok sever. Ben bir çırpıda tavuk çorbası pişireyim.
Ben mantı açarım ellerimle torunuma mantı açarım.
Ee, babacığım hani biz hep bir şey seyrederdik, şey çizgi filmi, çizgi filmi beraber seyreder miyiz? Hı?
Ben dedesi olarak ona masal okuyacağım değil mi Ececiğim ha? <laughs>
Ben, ha, ben saklambaç oynayacağım ama abisi olarak önce.
Biraz rahat bıraksanız kardeşimi, yorulmuştur.
Değil mi? Hı? Değil mi?
Ececiğim, dinlenmek ister misin? Ha? Yorgun musun? Tamam o zaman. Odamıza çıkalım biz.
Hadi siz odanıza çıkın.
Odamız?
Üst katta soldan bir çıkın.
Kaçıncı?
Soldan bir. Yahu yok mu sizin bir rölantiniz? Ha? Sevgi gösterin dedik, manyak edin demedik ki. Nasıl ama ev ha? Ev değil, Titanik.
Ha. Gel bakalım. Özlemiş misin odanı? Ha? Sen uyu o zaman biraz. Ay, yanında mı kalayım? Tamam.
O zaman dur şöyle yapalım. Hoppa. Hopidik.
Ateşe baca lazım, kitaba hoca lazım. Bana bir koca lazım, o da bu gece lazım.
Leman Hanım, beyhude yere korkutmayın beni rica ederim.
Öyle diyorsun ama ya maazallah çocuk anlarsa? Hepimiz ekmeğimizden oluruz. Hem sen Kudret'e borcunu temizledin mi?
Nerede efendim, nerede? Resmen benim kanıma girdiniz. Yok kooperatifti, yok güvenceydi. Buyurun neticesi.
Vallahi bir temsil gerçekleşecekse rolün hakkını vermek lazım. Yapacak bir şey yok.
Allah! Ne, ne işin var ya senin burada?
Ne, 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 ne demek ne işim var e, efendim? Odamız, yatak odamız. Yani bakıyorum öyle, yerleşmeye çalışıyorum falan.
Odamıza. Çık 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 çık.
Hı?
Çık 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 çık.
Çık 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 ne ya?
Hadi çık.
Ya Emel Hanım, ya çocuk gece uyanırsa, korkarsa, aramıza yatmak isterse?
Ha, aramıza derken yan yana yatıyoruz yani. Ay çok tatlı. Çık dışarı. Çık akıtırım pekmezini.
Ama aramızda çocuk var. Bakın siz annesiniz, ben babayım.
Ya çık bak hala duruyor.
Ece... Tamam ama yani siz annesiniz, ben baba. Aa!
Bak hala konuşuyor ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Adama bak ya rezil ya.
Ne oluyor efendim, Allah Allah, deli midir nedir Hakan Bey?
Sanki namusunun yanında yatarım.
Hayati tehlikem var efendim. Vallahi gözümün ferine terlik atıyor. Hayır ıskası da yok mübareğin.
Sen o odanın eşiğinden hele bir geç ya.
Ne alakası var Allah'ını severseniz ya.
Ya yürü.
Emel! Yani yenge.
Adam yemiyoruz değil mi burada?
Hakan Bey, istirham edeceğim, istirham edeceğim efendim.
Adam mı yiyorum ben? Çok ayıp.
Benim aynı odada kalmam mümkün değil, mümkün değil.
Ay kalmazsan kalma. Hiç meraklı değilim sana.
Ya bir şey diyeceğim gerçekten boynun gider.
Allah Allah ya, bu kadın da beni öldürebilir. Ben mi kalmayayım efendim? Vallahi bu ölü bu ölü
Bize de odama adam kendini benim evden
Ya gözleme pörtletmiş böyle.
öldürebilir beni. Ayıp efendim ben ya lütfen.
Üzerime doğru şey yap.
Yeter! Susun! Geçin şöyle. Geçin oturun. Çabuk!
Siz ne yapıyorsunuz ya? Ha? Bakın şunu aklınıza yerleştirin. Kız sizi gördü. Bundan sonra dönüş yok. Yahu üç kuruşluk işlerinize mi dönmek istiyorsunuz siz? Ha? Ulan borcumuzu ödemezsek Kudret bizimle adam asmaca oynayacak. Adamları günde üç posta söküp söküp takacak bizi. Ya Allah aşkına. Şu eve bir bakın ya. Abicim eve bakın eve. Çektik Titanic'i altınıza. Taksidi bitmeden batırmak mı istiyorsunuz be? Ha? Az şunu kullansanıza ya.
Yalnız şunu da belirtmek isterim, benim Kudret Bey'e borcum falan yok. Bu bilinsin de.
Ha pardon, sen Bağcılar'da havyara ekmek banıp jacuzzi'de boy veriyordun, biz böldük, pardon.
Yok, tam olarak öyle değil. Tabii jacuzzi... Hı hı.
Bakın, size işi anlattım. Çocuğun vaziyetini. Tamam, hayat hiçbirimize çalıştığımız yerden sormadı. Amenna. Ama bu kız hepten ters oda. El kadar be. Saksıda çiçek gibi. Esasen bizim asıl işimiz küçük bir kıza hayatını geri vermek. Onları kaybetmiş olsa bile annesini, babasını, yani bütün ailesini hatırlamasını sağlamak. Kuş kadar kalbi belki az buçuk mutluluk görecek sayemizde. Yani sizin için ne ifade ediyor bu iş bilmem ama benim için mühim iş arkadaş. Yani tamam vitrinimiz biraz nanay ama vur kantara maşallah seksen kiloyuz. yetmiş dokuzu da yürek. Varsın bilmesinler yemişim parayı pulu. Şu hayatta var ya belki de ilk kez işe yarayacağım ben.
Doğru vallahi.
Anladınız mı? Aile işi bu. Aile işi.
Barış efendim. Tamam.
Biz geldik.
Uyuyamadık da.
Ha.
Ay gel annem benim, kuzucuğum sen
Gel babacığım, gel.
Gel sen babaannene gel prensesim benim.
uyuyor musun? Gel gel.
Babaannene gel.
Gel babacığım, gel.
Ya ne oldu sana?
Güzelim prensesi.
Uykun mu kaçtı?
Buraya gel sen.
Gel gel.
Gel bakayım, gel gel gel.
Dedenin yanına git, dedenin yanına.
Ay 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 maşallah maşallah.
Güzellik gel sen de gel.
Aa saat dokuz. Hadi fotoğraf çekelim.
Ne fotoğrafı?
Mutlu aile fotoğrafı. Hadi dedim, hadi. Hadi toparlanın.
Abi senin selfie çubuğun mu var?
Gömme oğlum hemen, bundan sonra bizim elimiz ayağımız bu. Hadi hadi.
Hadi gel sen benim
Olur vallahi.
Tut al kucağına.
kucağıma gel, gel bakayım gel.
Nasıl yapsak?
Hop.
Şöyle tamam, tamam ben şöyle yapayım.
Aman.
Ben de böyle geçeyim şöyle.
Herkes otuz iki diş. Gözler kapalı çıkmasın sakın. Aileyiz biz. Mutlu bir aile. Üç, iki, bir.
Ece? Ne oldu kuzum? Ha? Sen şimdi bunlar da kim diyorsun değil mi? Haklısın tabii. Bunlar şey... Bunların hepsi... Rüya. Rüya ya. Sadece rüya görüyorsun. Hadi gel bir tanem odamıza gidelim. Ha? Gel. Kalk. Gel canım benim, gel. Gel. Şimdi yumuyoruz gözlerimizi. Sonra da güzel bir uyku çekiyoruz. Uykumuza, rüyamıza devam ediyoruz. Hop. Üstünü de bir güzel örtelim. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Tövbeler olsun. İnmişsin çinmişsin gecenin bir vakti karpuz gibi yararın başını çek git. Benim Asiye benim. Benim kız. Kız aklımı aldın gecenin bu vakti ne işin var kapıda? Sorma Asiye. Canım çok sıkkın. E hani olmuştu aile işi gece orada kalacaktın. Ya kalacaktım kalmasına ama Ece uyanmış gece. Salonda ailesinin fotoğrafını bulmuş. Gerçek ailesini. E, yattı o iş. Yok yatmadı. Yani hatırlamadı ki ailesini. Biz sanki bu kıza iyilik etmiyoruz be Asiye. Bildiğin gerçek ailesini unutturmaya çalışıyoruz. E hani doktor dediydi. Böyle böyle hatırlayacak dediydi. Ama ne bileyim ya. Uyuyamadım yani yanında. Yatamadım. İçime böyle bir sıkıntı bastı. Kız inşallah şu market işi olur da sen hiç bulaşmazsın şu oyuna be. Ay, ay inşallah. Bana bak. Senin yarın giyecek üst baş bir şeyin var mı görüşme için? Ha? Makyaj mühim. Öyle yatılı okul müdüresi gibi de olmaz. Böyle pavyondan terk gibi de. Ölçülü. Şş, açık mini olsun eteğin. Ama apartman topuk olmayacak ayakkabı. Ya böyle gömlekte lila, mürdüm, cam göbeği, gül kurusu tamam. Ama şöyle hoş bir şalla filan kombinleyeceğim. Kız bizde öyle giyinene iş verilmez ki. Ya çeyrek takılır ya Trabzon burma. Ya nikah gitmiyorum ki. Ee, ne yapacağım? E var benim. Uydururuz bir şeyler. Kız senin aklın evde kaldı değil mi? Ece'de. Dönsem mi acaba geri? Ha? Ya uyanıp da beni yanında göremezse? Korkar mı? Korkar.
Sersem bu ya.
Ah. Günaydın paşam.
Günaydın Monsieur.
Vay arkadaş ya. Sanki mavi leğende yarım kiloluk yeşil sabunu kafaya yiye yiye büyümemişim gibi vurdum jacuzzi'nin gözüne sabah sabah. Vallahi.
Oh be.
Ne seyrediyor? Ay. Yalnız bir tek oğlum ben dün gece yukarıda yattım. Sabah burada uyandım. Bir ona uyanamadım.
Resmen bozmuşuz kendimizi Monsieur.
Ulan bu hayatın var ya harbiden elinin ayarı yok ha. Dünkü halimi martılar görse acıyıp simit atardı. Bir de bugünkü halime bak.
Aman aman kıçını kaşın Monsieur, nazar değmesin.
Oğlum benim tek eğlencem çömüp metro inşaatını seyretmek, kepçelere falan bakmaktı. Ey gidi be. Uçurtması yok diye poşete ip bağlayıp uçuran adamdım lan ben. Şimdi yaşadığımız şu konfora bak maşallah, Allah bozmaz inşallah.
Müjdem iş görüşmen on birde gecikme anam ha. On bir mi? Saat dokuz kırk beş. Nereye yetişiyorsun? Uf, geç kaldım.
Oy boncuk kız. Sana iyilik edelim dedik ama bildiğin yanlış yapıyoruz biz.